Şimdi niye 8'de gelme çok erken diyorsun?
Hayır senin için.
Senin için. Ben 8'de geleceğim.
Hayır ben. Tamam gel.
8'de uyansam benim yine gelmem 8.30.
Ha iyi.
Ne oldu kızım?
Ne oldu yavrum?
Ne oldu?
Gelecek mi?
Oturuyoruz. İyi hadi anne, ben giderim.
Hayır bunu götürüyorum ben. Hemen dağınığını toplarım.
Ha. Annelerin en güzeli. Anasının bir tanesi.
Anasının gülü diyeceğim.
Anasının en güzeli.
Gülü gülü.
Canım benim.
Bülbülü.
Tam gider ayak. Trendyol'dan elbisesi. Dön bakayım. Bana bana dön bana. Ha, kollarını tekrar yaptıracaksın.
Tabii güzel bak.
Bir de boyunu yaptıracaksın.
Boyu kısalacak. Şuradan alınacak biraz.
Evet, böyle çankol istemiyor musun?
Hayır istemem.
Ha, ama çok şık durdu kız.
Çok şık evet.
Dön bana doğru.
Rengi de güzel.
Rengi çok şık. Aa, bu Trendyol elbiseleri.
Çok koyu kahverengi, çok koyu lacivert değil.
Evet.
Şey yani.
Bu Trendyol'un elbiseleri şahane, hem de uygun.
Mavi. Çok güzel. Vallahi. Hemen al giy.
Bir de bir şey, düğünde bile giyilir bu.
E tabii giyilir abiye.
Evet, bir işleme yap ya da buraya bir çiçek tak.
Hayır buraya bir broş, bir ay yok.
Broş, broş.
İncimi takarım bir de broş.
Aa, bayıldım. Çok güzel. Gider ayak kakaladın.
Yapayım. Neyi?
Bunu nasıl katlayacağım?
E bıraksana şunu elinden.
Bırakamam.
Aa,
Tamam gel, katladım.
Allah Allah.
Al, oldu bak. Al.
Nerede oldu?
<laughs> Ay, vurma ya.
Nerede oldu?
<laughs> Oldu ya. Al işte. Şahane oldu.